Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size bu güzel modeli paylaşacağım inşallah, Allah izin verirse. Modelimiz çok zarif, güzel, harika bir model. Bakın burası ayrı bir model. Burası ayrı. Ajurlu, çok güzel, harika bir model. Evet, modelimizin anlatımına geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Alize Angora Gold ile çalıştım. 3 numaralı şiş ile şöyle göstermek istiyorum. Alize Angora Gold toz pembe, bebek pembesi güzel bir pembe ile çalıştım. Evet, modelimiz bu şekilde. Modelimiz kaç ilmekten oluşuyor? Hemen onu söylemek istiyorum size. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ilmekten oluşuyor. Şu kısım, şurayı saymayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ilmekten oluşuyor. 15 ilmekten oluşuyor. 4 ilmekte şu ajur kısmı. Evet, modelimiz bu şekilde. Modelimizi küçültebilirsiniz, büyütebilirsiniz. Bunu ben bu şekilde modeli arasına ajur uygulayarak farklı bir dizayn yaptım. Evet, modelimiz bu şekilde. Arkada düzlerimiz düz, terslerimiz ters, ajurlarımız yine ajur olarak örülüyor. Evet, anlatımına geçelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ben 51 tane ilmek attım. 2 tane model çalışacağım şu şekilde. Aslında iki model çalışmama gerek yok ama yine de sizlere detaylı bir şekilde göstermek için iki model çalışacağım. 51 ilmeği attım. Arkadan düz olarak ördüm. Öne ters düştü. Bismillahirrahmanirrahim. Şu kısmı da göstermek istiyorum. Bu modelimizi nerelerde kullanabilirsiniz? Her türlü örgülerinizde, battaniyelerde, hırkalarda, çeyizlik yeleklerinde, anne yeleklerinde, her türlü örgülerinize rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, yine 3 numaralı şiş ve orta kalınlıkta bir bebe yünü ile çalışıyorum. 2, 4, 5, 6 tane ters ilmeğim var. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir düzden sonra tekrar bir ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum.
Bir ters, bir düz. Bu bir düzden sonra bir tane artma yapıyorum. Bir artış yaptım. 1, 2, 3, 4. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. 3 ilmeği 1, 2 birlikte ters olarak kesiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek, bir doluyorum, bir düz örüyorum, bir ters ilmek, bir doladım, 2 ilmeği birlikte, burası ajur modelimiz. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir ters, bir düz. Bu bir düzden sonra yine bir dolama yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ters ilmek ördüm. 3 ilmeği birlikte kesiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ters ilmek ördüm. 4 ters ilmekten sonra bir dolama, bir düz, bir ters, tekrar bir dolama yapıyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. 2 ilmeği birlikte kestim. Bir tane ters ilmek ördüm. Burada fazla atmışım ilmeklerimin, hiç gereği yok. Bir düz örüyorum. 2 tane de ters ilmek örüyorum. 1, 2 tane kenar ilmeğimiz var. Bir düzden sonra 2 tane kenar ilmeğimiz var. Arkada 2 ilmeği ters olarak örüyorum. Yandakiyle düz, bir düz örüyorum. Bir ters. Burada 2 ilmeği birlikte, bu artmış olduğum ve düz ilmeği birlikte kesiyorum. Bir tane artış yaptım. Bir ters. Evet. 3 tane ters, bir düz, bir düzden sonra bir dolama yapıyorum. Bu ters ilmekle artmış olduğum ilmeği kesiyorum. Burası ajur modelimiz. Bir tane düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ters ilmek ördüm. Bir de kenar ilmeğimiz var, 13. Bir düz örüyorum. Bu düzden sonra bir artış yapıyorum. Artmış olduğum ilmekle ters ikisini birlikte örüyorum. Bir düz, düzden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane ilmeği ters olarak örüyorum. Bir düz, bir düzden sonra bir dolama yapıyorum. Tersle artmış olduğum ilmeği birlikte kesiyorum. Bir düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, kenar ilmeği düz örüyorum, dönüyorum. Tekrar ön sıradayız. İlmeğimi örmeden boş olarak aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ilmek ördüm. Kenar ilmeğimle 6 ilmeğim oluştu. Bir düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Bir dolama yaptım. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar bir ters örüyorum. 1, 2 düz, bir doladım. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek. 1, 2, 3 ilmeği yine önden ters olarak kesiyorum. Artışlarımız bu kenarlardan olacak. Ortadan keseceğiz. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek, bir doladım. 1, 2 tane düz ilmek ördüm. Bir ters örüyorum. Bir doluyorum. Burada artmış olduğumuz ilmekle düz ilmeği yine düz olarak örüyorum. Bir ters, 1, 2 düz, bir doladım. 1, 2, 3 tane ters ilmek, 1, 2, 3 ilmeği birlikte kesiyorum. 1, 2, 3 ilmeği ters ördüm, bir doluyorum. 1, 2 düz, bir ters ilmek, tekrar bir doladım ve buradan bir tane kesinti yapıyorum. Buradan arttırıyorum. Bu taraftan artmış olduğumu kesiyorum. Bir ters, bir düz, iki tane kenar ilmeğimiz var.
Evet, tekrar arka sıradayız. Arka sırada ilmeklerimizi yine aynı şekilde gördüğümüz gibi örüyoruz. Bir düz, düzden sonra bir artış yapıyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Burası ajur modelimiz. Bir düz, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Evet, arka sırayı tamamladım. Şimdi ön sıradayız ve modelimizi örmeye devam ediyorum. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 3 4 5 6 tane kenar ilmeğimiz var. Bir düz, bir ters. Bu tersten sonra bir tane artma yapıyorum. Arkada artmış olduğum ilmekle bu düz ilmeği ikisini birlikte bu şekilde örüyorum. Bir ters, 1 2 3 düz, bir doluyorum. 1 2 ters, 1 2 3. 3 ilmeği birlikte toplayıp ters olarak örüyorum. 1 2 ters, bir doladım. 1 2 3. 3 tane düz ilmeğim oluştu. Bir ters, tekrar bir doluyorum. 2 ilmeği birlikte bu şekilde örüyorum. Tekrar bir ters, 1 2 3 düz, bir doladım. 1 2 ters, 1 2 3 ilmeği üçünü de birlikte örüyorum. 1 2 ters, bir dola, 1 2 3 tane düzüm var. Bir ters, bir dola, 2 ilmeği birlikte örüyorum. Bir ters, bir düz, 2 tane kenar ilmeğim var. Arka sırayı yine gördüğüm gibi örüp geleceğim. Evet, tekrar ön sıradayız ve İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kenar ilmeği ters ilmek ördüm. Bir düz, bir ters, bir dolama yapıyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Bir ters. Bu ajur modelimiz. 1, 2, 3, 4. 4 tane düzümüz oluştu. Bir doluyorum. Bir ters örüyorum. 1, 2, 3. Üçünü birlikte kesiyorum. Bir ters, bir doladım. 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ördüm. Bir ters, bir doluyorum. 2 ilmeği birlikte ördüm. Bir ters. 1, 2, 3, 4. 4 düz, bir doluyorum. Bir tane ters ilmek ördüm. 1, 2, 3. Bir ters, bir dola. 1, 2, 3. 3 tane ters, düz, bir tane daha 4. Bir ters, bir doluyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Arkayı yine olduğu gibi gördüğüm gibi düzlerim düz, terslerim ters, düzü düz, tersi ters olarak örüyorum. Buradaki ajuru önde nasıl çalışmışsam arkada da aynı şekilde çalışıyorum. Evet, tekrar ön sıradayız. Kenar ilmeklerimi ördüm. Bir düz, bir ters. Yine bir artış yapıyorum ve iki ilmeği birlikte kesiyorum. Ajurumuz bu şekilde örülüyor. 1, 2, 3, 4. 4 tane burada ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördük. Bir artış yapıyoruz. 1, 2, 3 tane ilmeği birlikte toplayıp kesiyorum. Tekrar bir artış. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ördüm. Bir ters, bir doluyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum.
Bir ters, 1 2 3 4 5, 5 tane düz, bir tane artma yaptım. 3 ilmeği birlikte kesiyorum. Buradaki ilmeklerimiz 1'e düştü. Bitirdik. Kestik. 1 2 3 4 5. İlmeklerimiz sağda ve solda artmaya devam etti. Şimdi burada tam bir modelimiz bitmiş oluyor. Burada yarım olan modelimiz tümlenecek. Kenarlarda yarım, ortada tüm model olarak gidecek. İkisini birlikte kesiyorum. Ters ilmeğim düz. 2 tane kenar ilmeğim var. Arkadaki ilmekleri örüp geleceğim. Evet, tekrar ön sıradayız ve ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 3 4 5 6, bir düz, bir ters, bir artış yapıyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir ters, burada iki tersi birlikte keseceğim. 1 2 3 4, 4 tane ters ilmek ördüm. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir doluyorum. 1 2 3 4, 4 tane ters ördüm. 2 ilmeği birlikte yine ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimiz ters ilmek. Bir doladım. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Bir ters, 2 ilmeği ters olarak ördüm. Bu yarım motif olacak. 1 2 3 4. Bu ortadaki tüm motif bu sıra açılmış oluyor. Bir düz, bir doluyorum. 1 2 3 4. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir ters, bir doladım. Kenar ilmeğimiz bir düz ilmek. Arkayı gördüğüm gibi örüp geleceğim. Bu 6 ilmeği ördüm. Tekrar ön sıradayım. Bir düz, bir ters, bir artış yapıyorum. Burada ajur modelimizi uyguluyoruz.
Bir ters örüyorum. Diğer iki tersi birlikte örüyorum. 1 2 3 ters. 4 tersle başlamıştım. 3 terse düştü. 1 2 3 tane kestik. Şimdi tekrar bir artış yapıyorum. 1 2 3 3 tane düz ördüm. Bir artış daha yapıyorum. 1 2 3. İkisini birlikte kesiyorum. Burada bir ters ilmeğimiz var. Bir artış yaptım. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. İki ilmeği birlikte kestim. Bu tersten sonra kesimimizi yapıyoruz. 1 2 3 3 ters, bir dola, 1 2 3 düz, bir doluyorum. 1 2 3 ters, ikisini birlikte kesiyorum. Bir ters. Burada düzü götürdüm, kesmedim. Burada ise şu modelde ise kesiyorum. Çünkü merak ettim nasıl olacak diye. Siz kesmeyebilirsiniz, düz götürebilirsiniz. Şurada olduğu gibi bir düz, kenar ilmeğim. Modeli ikiye böldüm. Ortasına ajur modelini uyguladım. Evet, arkası bu şekilde örüp geleyim. Evet, kenar ilmeklerimi ördüm. Bir düz, bir ters. Bu tersten sonra bir dolama yapıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir ters. Bu tersten sonra tekrar yine iki ilmeği birlikte kesiyorum. 3 olan ilmeğimiz 2'ye düştü. 2 tane ters, bir doluyorum. 1 2 3 4 5 düzüm oluştu ortada. Bir artırıyorum. 1 2 ters, 2 ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Bir tersim var. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar bir ters, 2 ilmeği birlikte kesiyorum.
1 2 ters, 1 dola, 1 2 3 4 5 düz, bir artış yapıyorum. 2 tane ters örüyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir ters, bir dola, 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bir ters, bir düz, 1 2 tane ters ilmek ördüm. Arka ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geleceğim. Tekrar ön sıradayız ve ilk ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 3 4 5 6 tane ters ilmek, bir düz, bir ters, bir artış yapıyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Hem önde aynı örülüyor, arkada da aynı şekilde örülüyor. Tersten sonra 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir tane ilmeğimiz kaldı. Bir doluyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Ortada 7 tane düzümüz oluştu. Bir artış yapıyorum. Bir tane ters örüyorum. İkisini birlikte ters olarak örüp bu kenardaki tersimizi de örüp dolama yapıyorum, artış yapıyorum. 2 ilmeği düz olarak ördüm. Bir ters, 2 ilmeği birlikte örüyorum, teke düşürüyorum. Bir ters, bir dola, 1 2 3 4 5 6 7 tane düz. Tekrar bir artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir ters, bir dolama yaptım. 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bu ajurlarımız önde düz, arkada ters olarak örülüyor. Bir düz, iki tane kenar ilmeğimiz var. Arkayı örüp geleyim. Gördüğüm gibi örüp geleceğim. Evet, tekrar ön sıradayım. Terslerimizi düzümüzü ördük. Bir artış yapıyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum.
Tersten sonra iki ilmeğimiz kaldı. Bu iki ilmeği evet teke düşürdüm. Bir tane tersimiz kaldı. Bir artış yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane düz ördüm. Tekrar bir artış yapıyorum. Bu iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir tane ilmeğim kaldı. Bir ters, bir doluyorum. İki ilmeği birlikte kestim. Bir ters, iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Bir doladım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir ters, bir doladım. 2 ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Bir ters, bir düz, iki tane tersim var kenarda. Bu sırayla modelimizi tamamlamış olduk. Bir sıra daha göstereceğim. Evet, bu sırayla modelimizi tamamlamış olduk. Bir sıra daha göstereceğim. Bakın modelimiz bu şekilde. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Bir tersten sonra bir dolama yapıyorum. İki ilmeği birlikte örüp bir ters örüyorum. Bu tersi düze çeviriyorum. Bir düz, bir tane dolama yaptım. 1 2 3 4. Şu tabanda yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. 1 2 3 4 tane tersten sonra 3 ilmeği birlikte toplayıp kesiyorum. 1 2 3 4. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Bir ters, bir dola. Burada ajur modelimiz var. Bir ters, bir düz, bir dola, 1 2 3 4 ters, 1 2 3 ilmeği birlikte kesiyorum. 1 2 3 4. 4 tane ters, bir doluyorum, bir düz. Burası bir model. Şu kısım ajur modelimiz. Bir ters, bir doluyorum. 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum.
Bir ters, bir düz. Evet, modelimiz bu kadar. Evet, size göstermek için ben motifimi tamamladım. Aradaki motifimi. Bakın bu şekilde oldu. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.